Değerli basın mensupları, Merkez Yönetim Kurulu toplantımız devam ediyor. Bugün kurulumuzun gündemi yine yoğundu. Suriye başta olmak üzere dış politikada yaşanan savrulmaları, çoklu organ yetmezliğiyle malul hükümetin neden olduğu krizlerle milletimize yaşattığı cehennem azabını, sandık yaklaşırken hükümetin sorumsuz, çirkin yüzünü gösteren, ekonomide ve devlet yönetiminde ya benimsin ya da kara toprağın anlayışının sebep olduğu tahribatı ve partimizin iktidarda tüm bu sorunları aşmak için yapacaklarını ele aldık. Değerli basın mensupları, ünlü İngiliz devlet adamı Winston Churchill'in meşhur sözlerindendir. Kimileri ilkeleri uğruna partilerini değiştirir, kimileri de partileri uğruna ilkelerini. İlkeleri uğruna partilerini değiştirme mücadelesi veren siyasetçiler dünyada çok fazla değildir. Ama koltuklarını korumak, güç, şöhret ve servet sahibi olmak için ilkelerini sürekli değiştiren siyasetçilerden dünyanın her yerinde bolca vardır. Ülkemizde siyasi hayatında da girdiği kabın şeklini alanlara çokça rastlanır. Koltuk için gömlek değiştiren, iktidar için gerekirse papaz elbisesi bile giyerim diyenleri milletimiz gayet iyi tanır. Dün katil dediklerini bugün kucaklayanlar, dün 15 Temmuz'un finansörü dediklerinin ayaklarına bugün turkuaz halı serenler için omurga lades kemeğinden farksızdır. Siyasi şahsiyetlerin geçmişi sözlerine kefil olmalarıdır. Sözleri kendilerinden ileride davacı olmamalıdır. Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaş günüydü. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülke yönetimindeki son yaş gününü tebrik ediyoruz. Nasıl bir gün her insan ölümü tadacaksa her partide muhalefeti tadacak. Önemli olan muhalefette de bir ve bütün kalmak. Dağılmadan bu görevi yapabilmek. Bunun kolay olmadığını, bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi dışında bunu becerebilen bir partinin bulunmadığını da belirtelim. Değerli basın mensupları, 21 yıl önce adalet diyerek, kalkınma diyerek yola çıkanlar bugün ülkemizde ne adalet ne de kalkınma bıraktılar. Erdoğan koltuğunda oturabilmek için hiçbir ilke ve değer dinlemedi. Adalet ve kalkınma kelimeleri parti logosunda asılı kalan içi boş kavramlara dönüştü. Millet sarayın kibirlisini 2014'te tarafsız cumhurbaşkanı olarak seçti. O da yine tarafsız kalacağına dair namusu üzerine yemin etti.
Ama alışmış kudurmuştan beterdir diye bir laf vardır. Sarayın kibirlisi partisinin seçilmiş genel başkanına darbe yaptı. Partiye el koydu. Ondan sonra da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin nasıl siyaset yapacağına AK Partili siyasetçiler değil, sarayın kibirlisi karar verir oldu. Şimdi bunları ben demiyorum. Sarayın Eylül 2019'da hazırlattığı bu çalışma söylüyor. Siyasi partinin etkin siyaset üretmesi ve gündeme ilişkin öncü rolünü koruması, sistemle uyumlu olarak konumlandırılması için kurumsal altyapısının güçlendirilmesi gerekirmiş. Siyasi parti dediği herhalde Adalet ve Kalkınma Partisi. Sarayın dehlizlerinde hazırlanan bu rapor AK Parti'nin sisteme uydurulması gerekliliğine işaret ediyor. Bu rapor aslında baktığımız zaman parti devletinin bir göstergesi. Bu raporda baktığınız zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin logosu yok. Bu rapor Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından da hazırlanmamış. Cumhurbaşkanlığının, gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığının forsu var. Sarayın bürokratları oturmuşlar. Partiye ve seçilmişlere istikamet çizmişler. Parti devletine son noktayı koymuşlar. Bu saray vesayetinin daniskasıdır. Atanmışların seçilmişlere üstün kılınmasıdır. Aslında dünyanın her yerinde siyasi iflasa giden yolun taşları böyle döşenmiştir. Erdoğan kendi bedenine saray elbisesi diktirmek isteyince amaca ulaşmak için her aracı meşru saydı. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklarla mücadele sözü vererek iş başına gelen parti, ülkemizi yolsuzluğa, yoksulluğa ve yasaklara batırdı. Harun olacağız diyenler Karun oldu, mücahit olacağız diyenler müteahhit oldu. Kınadıkları ne varsa onunla sınandılar. Ve hepsinde de sınavı kaybettiler. Bu ülke kendi öz evlatlarına evdeki paraları sıfırlama talimatı veren başbakanları. Bunların zamanında kulaklarıyla duydu, dinledi. İranlı bir rüşvetçinin elinde oyuncak olan bakanları yine bunların devri iktidarlarında gördü. Kendi bakanlığına kendi şirketinin dezenfektanını satan, ondan sonra da Cumhurbaşkanından teşekkür alan bakanları da bu ülke Erdoğan'ın devri iktidarında gördü. Mafyadan ayda 10 bin dolar maaş bağlanan AK Partili milletvekili olduğunu yine bunların atanmış İçişleri Bakanı'ndan televizyonlarda duydu, öğrendi.
Doların yeşili uğruna çiğnemedikleri hiçbir ahlaki değer ve ilke kalmadı. Gider ayak kazanın dibinde kalanları sıyırmaya çalışan bu yönetim elinde gün geçmiyor ki yeni bir skandal patlamasın. İşte en son AK Partili siyasetçilerin de adlarının karıştığı Borsa İstanbul'da vurgun iddiaları. Yine Elazığ'da deprem konutlarında yaşandığı iddia edilen vurgunlar. Bir cumhuriyet savcısı çıkıp da bu iddialar için resen inceleme başlatamıyor. Bu ülkenin yargısı, adliyesi, sarayın vesayeti altına alınmış durumda. Ama artık sandık geliyor. Ve gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var. Değerli basın mensupları, yolsuzluğun olduğu yerde yoksulluk da zirve yapar. Milletimiz bugün yoksulluğu iliklerine kadar yaşıyor. Paramız bu beceriksizlerin elinde pul oldu. Hayat pahalılığı da, işsizlik de azdı. Bu kifayetsiz yönetim bizi dünyanın en büyük 20 ekonomisi liginden düşürdü ama G20 ekonomileri içinde sefalet şampiyonu yaptı. Milletimize Türkiye'yi en büyük 10 ekonomi arasına sokacağız sözü veren Erdoğan 21 yıl sonra ülkeyi buraya getirdi. Sefalet şampiyonu. Enflasyona, işsizliğe, yoksulluğa ve sefalete batmış bir ülke. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's ülkemizin kredi notunu B3 seviyesine indirdi. Bu Moody's'in tarihinde bizim ekonomimize verdiği en düşük not. Türkiye ile aynı kategorideki ülkeler Moldova, Moğolistan, Nikaragua, Nijer, Tacikistan, Kırgızistan, Pakistan. Ülkeyi uçuracak diye pazarladıkları Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ülkeyi düşürdüğü lig işte burası. Bu notun en önemli sebebi ne diye baktığınız zaman gerekçesine rekor üstüne rekor kıran cari açık ve bunun karşılığında yetersiz kalan döviz rezervleri. Yolun sonundaki borç tsunamisini artık herkes görüyor. Ama saray ve şürekası biz büyümeye odaklandık, gerisi bizi ilgilendirmiyor diyorlar. İhracatı sahipleniyorlar ama rekorlar kıran ithalata hiç bakmıyorlar. Enerji hariç cari açık diyerek cari açığın danasını sahipleniyorlar ama cari açığın anasını bir türlü sahiplenmiyorlar. Yine şişirdikleri ekonomi kendilerinden ama ekonomiyi şişiren enflasyon dışarıdan. Ne yaparlarsa yapsınlar, sebebi oldukları yoksulluktan kaçamazlar.
Bizim emeklimiz aslanın yediği ceylan etine ağzı sulanacak hale geldiyse, bizim işçimiz yoksulluk sınırının altında maaş alıyorsa, ülkemizde tencereler kaynamıyorsa, halkımız konteynerlardan evine çöp rızık topluyorsa, bu lafları tanıyacaksınız. Hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açım aç diye haykırıyorsa, milletimiz evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunu, faturasını ödeyemiyorsa, yandım Allah diye haykırıyorsa, bu ülkeyi bu hale kim getirdi? Bu hükümet getirmedi mi? Evet, 21 yıl önce bunları söylüyordu Erdoğan. Evet, bu hükümet bu ülkeyi bu hale getirdi. Erdoğan söyledikleriyle sınandı ve bugün kaybetti. Milletimizi kendi sebep olduğu yoksullukla ve hayat pahalılığıyla perişan etti. 21 yılın sonunda ülkedeki yasaklar Metin Akpınar ve rahmetli Zeki Alasya'nın Kabare Tiyatrosu'nun yasaklar oyununa taş çıkartır oldu. İşte en son Balıkesir Burhaniye'de Zeytinli Rock Festivali'ni neden yasakladınız diye soruyoruz. 2005'ten bu yana yapılan festivali bu yıl gençlerimize neden çok gördünüz? Gülüp eğlenmeyi bu milletin gençlerine de haram görüyorsunuz. Çünkü zihniyetiniz, anlayışınız bu. Bu sakat anlayış gençlerimizin sadece sınav sorularını çaldırmıyor. Gençlerimizin neşesini, gülüşlerini de çalıyor. Ama gençlerimiz umutsuzluğa kapılmasın. Biz Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu, ebedi genel başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidimiz gençliktedir sözlerinin mirasçısıyız. Biz bu ülkenin gençleriyle beraber tüm yasakları kaldırıp atacağız. Bu ülkenin kaybolan neşesini, çalınan enerjisini hep beraber geri getireceğiz. Bu kararlılığı hafta sonunda İstanbul'da yapılan Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanlarımızın toplantısında da Gençlik Kolları İl Başkanlarımızın gözlerinde bir kez daha gördük. Değerli basın mensupları, ekonomi kıt kaynakların tahsisi ve tabii bir tercih işidir. Yaptığınız her tercih aynı zamanda bir vazgeçiştir. İşte bugün Temmuz bütçe sonuçları açıklandı. Nebati Bakan en kötü senaryoda bile kur korumalı mevduatın hazineye tek kuruş yükü olmayacak diyordu. Ama sadece son bir ayda, yani Temmuz ayında kur korumalı mevduat için bütçeden yapılan ödeme 23 milyar 361 milyon lira oldu. 23 milyar 361 milyon.
Kur korumalı mevduat için 7 ayda ödenen toplam para ise 60 milyar 597 milyon liraya ulaştı. Bir de şirketlere tatlandırıcı olsun diye tahsilinden vazgeçtikleri 10 milyar 200 milyon liralık vergi alacağı var. Bunu da eklerseniz bu ucube uygulamanın bütçeye sadece birkaç aydaki yükü 70 milyar 797 milyon lirayı buldu. Ne demişlerdi? Milletin cebinden bir kuruş para çıkmayacak. 70 milyar çıktı, 71 milyar çıktı. Bir de Merkez Bankası'nın kur korumalı mevduat için şirketlere ödediği faizler var. Onları göremiyoruz. Onları milletten gizleyip saklıyorlar. Bunları da eklerseniz o zaman maliyet haydi haydi 100 milyarı, 100 milyar Türk lirasını geçmiş oluyor. Ama Nebati Bakan yine çıkıyor, hiç sıkılmadan bugün de aynı şeyi yapıyor. Bugün kur korumalı mevduatı eleştirenlerin iyi niyetinden şüphe ediyorum diyor. Sayın Bakan, siz niyet okuyuculuğunu bırakın. Hazine kasasından tek kuruş çıkmayacak dediğiniz kur korumalı mevduat sadece 5 ayda 70 milyar 797 milyon lira yük getirdi. Bu nasıl oldu? Siz bunun hesabını verin. Kendi beceriksizliğinizin yükünü milletin sırtına yıktınız. Dünyanın neresinde fakir fukaranın ödediği vergilerle bu büyüklükte bir para belli, küçük, dar bir kesime aktarılır? Milletin kahir ekseriyetinin boynu nasıl böyle bükük bırakılır? Bu hak mıdır, reva mıdır? Erdoğan'ın yönettiği bu ülkede Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul, bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz hafta Edirne dönüşü Trakyalı çiftçilerimizin sıkıntılarından bahsetmiştim. Artan maliyetler çiftçiyi eziyor demiştim. O zaman Nebati Bakan yine çıktı, büyük bolluk var, çiftçi en güzel günlerinden birini yaşıyor dedi. Ama benim de seçim bölgem olan Tekirdağ'da süt ürünleri üretimi yapan firmalar birer birer kapanıyor, üretimlerini durduruyorlar. İşte daha 2 gün önce sahibi bugünkü hükümete yakın olan Simental Sim Süt Çiftliği 1,5 yıldır üretim yaptığı tesiste perakende süt üretimini durdurduğunu sosyal medya üzerinden açıkladı. Peki sebep ne? Sebep ekonomik şartların getirdiği artan maliyetlermiş. Bunu yazıyor açıkça. Yine firma bu açıklamasında inşallah ekonomik şartlar düzeldiğinde, maliyet oranları düştüğünde tekrardan sizlerle bir gün görüşmek dileğiyle demeyi de unutmamış. Sayın Bakan, hadi bizim dediklerimize bakmıyorsunuz. Size yakın şirketlerin feryatlarını da mı duymuyorsunuz?
Ne yazık ki bu beceriksizlerin, bu kifayetsizlerin yarattığı ekonomik deprem Cumhuriyet Halk Partili, AK Partili, İyi Partili, Milliyetçi Hareket Partili, o partili, bu partili dinlemiyor. Tüm üreticilerimizi ve vatandaşlarımızı ezip geçiyor. Hep söylüyoruz, bunlar milletin halini görmüyor. Sesini duymuyor. Bunlar milleti unutmuş. Ülkeyi yönetemeyen Erdoğan seçimlere kadar algıyı yönetmeye çalışıyor. Sorunların sebepleriyle değil, sonuçlarıyla uğraşıyor. Şimdi son aldıkları bir kararla tarım kredi kooperatiflerinde 30'dan fazla üründe indirim uygulayacaklardı. Bugün de başladılar. Sayın Genel Başkanımız 2021'de tüm perakendicilere milletimiz adına indirim talebi mektubu yazdı. Erdoğan ise bunu 10 ay seyretti. Milletimiz şimdi burnundan soluyor. Şimdi Erdoğan çıkıyor, indirim havaları atıyor. Tarım kredide bugün yapıla yapıla 20-30 kuruşluk indirimler yapılmış. Her şeyiyle bir skandal. İndirim yapacaksanız doğru düzgün indirim yapın. Mutfaklar yangın yerine dönmüş. Kalkınma için Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın ekonomilerinde gıda enflasyonu %13, bizde %95. Dünyada gıda enflasyonunun en yüksek olduğu dördüncü ülke Türkiye. Burada rakiplerimiz Lübnan, Zimbabwe ve Venezuela. Ama Erdoğan ve onun Nebati Bakanı sorunların sebeplerine çare aramıyor. Bakmıyorlar, TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla bile tarımsal girdi fiyatları son bir yılda %124 artmış. Makyajla. Bundan çok daha yüksek olduğu kesin. Siz eğer bu işi çözmek istiyorsanız, gerçekten çare bulmak istiyorsanız önce buna bir çare bulun. Şu maliyet artışlarını bir durdurun. Ama hep söylüyoruz, sorunun sebebi olanlar çözümü olamaz. Bu ülkede Erdoğan sebeptir, yüksek enflasyon sonuçtur. Erdoğan ve onun beceriksiz kadroları gitmeden bu ülkede enflasyonda, hayat pahalılığı da bitmez. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet tarihimizin en büyük dış politika fiyaskosu kuşkusuz Suriye politikasıdır. Erdoğan'ın Emevi Camii'nde namaz kılma rüyası ülkemize korkunç zararlar verdi, hala da veriyor. 4 milyon Suriyeli ülkemize girdi, bir o kadarına da Suriye'de bakmak zorunda kaldı. Erdoğan'ın 2020'de verdiği rakamlarla 40 milyar dolardan fazla bir para Suriyeliler için harcandı. Hala da harcanmaya devam ediyor. Sınırlarımızdaki terör koridorunu kesmek için onlarca şehit verdik. IŞİD'e karşı göğüs göğüse çarpıştık. Mehmetçiklerimiz Rus jetlerinin hedefi oldu.
İdlib'de 34 askerimiz şehit oldu, Mehmetçiğimiz şehit oldu. Onarılmaz acılar yaşadık. Ama acıların en büyüğü Suriye'de maaşını ödediğimiz ÖSO unsurlarının şanlı bayrağımızı yakması oldu. Atalarımızın dediği gibi besle kargayı, oysun gözünü. Bu ülkenin evlatları bu coğrafyada ateşi ve ihaneti çok görmüştür. Orta Doğu çöllerinde sırtından hançerlenmenin ne olduğunu yaşamıştır. Fahrettin Paşa'nın Medine müdafası hafızalarda hiç silinmemiştir. Bu nedenledir ki Cumhuriyetimiz özellikle Orta Doğu ve Arap coğrafyasındaki çatışmalara taraf olmamayı milli bir dış politika olarak benimsemiştir. Ta ki 2011'e kadar. Erdoğan Suriye'de başlayan çatışmalara bile isteye taraf olmuş, bu belayı başımıza musallat etmiştir. Bu sorunun Suriye'nin toprak bütünlüğü çerçevesinde nasıl çözüleceği bellidir. Diyalog ve karşılıklı müzakere ile. Genel Başkanımız bunu defalarca söyledi. Her defasında da Erdoğan etmedik hakareti bırakmadı. Ama anlaşılan aynı şeyi Putin söyleyince hemen emir telakki etti. Erdoğan istihbarat teşkilatları üzerinden yürütülen görüşmeleri anlaşılan artık bir üst aşamaya taşımaya niyetli. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun erken konuşması böyle bir hazırlık olduğunu da ortaya koyuyor. Konfüçyüs'ün bir lafı var. Yemek durumunda kalmanız ihtimaline karşı sözlerinizin yumuşak ve tatlı olmasına çalışın diye öğütlemiş. Erdoğan'ın bu sözden nasiplenmediğini herkes biliyor. Nasıl ki daha önce kardeş Esad dediğine bir gecede kalleş Esed dediyse, yine bir gecede hiç sıkılmadan kalleş Esed dediğine kardeş Esad diyebilir. Tükürdüğünü yalama, söylediklerini yutma konusunda kimse Erdoğan'ın eline su dökemez. Suriye'de de tükürdüğünü yalamaya, söylediklerini yutmaya hazırlanan Erdoğan'a bizim ne söyleyeceğimiz bellidir. Afiyet olsun. Biz Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında milletimizden gasp edilenleri geri vermek için hazırız. Tıpkı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda olduğu gibi ülkemizi istişareyle yönetmeye ve ayağa kaldırmaya hazırız. Komşularımızla karşılıklı menfaat temelinde iyi ilişkiler kurmaya hazırız. Çiftçimize, esnafımıza, üreticilerimize hak ettiği destekleri vermek için hazırız. Mutfaklardaki yangına son vermek için hazırız. Milli gelirimizi büyütmek, büyüyen gelirimizi adilce paylaşmak, adaletle paylaştırmak için hazırız.
Yeşil dönüşümü, dijital dönüşümü yakalamak için hazırız. Sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak için hazırız. Küresel değer zincirlerinde ülkemizi daha üst sıralara çıkarmak için hazırız. Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokabilmek için gece demeden, gündüz demeden çalışmaya hazırız. Gençlerimizin çalınan gülüşlerini, neşelerini, enerjilerini geri vermek için hazırız. Biz hazırız, milletimiz hazır. Katılın bize. Fikirlerimiz ayrı olabilir ama vatan sevgisinde birleşelim. Demokrasi, hak, hukuk, adalet tutkumuzda birleşelim. Hep beraber huzur içinde refah edelim. Gelin omuz omuza verip ülkemizi yeniden ayağa kaldıralım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim, Temel Karamollaoğlu Altılı Masa'nın eskisi gibi önemi kalmadığını söyledi. Gültekin Uysal da aday Altılı Masa'dan çıkmalı dedi ve son olarak da Ali Babacan koalisyon protokolü yapılması gerektiğini önerdi. Aksi halde işler karışır dedi. Tüm bu açıklamaları nasıl okumalıyız? Bir de ek olarak Altılı Masa toplantısının ilk turu bitiyor artık. Bundan sonra toplantılar devam edecek mi? Aday belirleme süreci ne zaman başlayacak? Teşekkür ederim.
Bugün Genel Başkan Sayın Temel Karamollaoğlu bu konuda zaten bir açıklama yaptı. Dolayısıyla benim onun sözlerinin üzerine bir söz söylemem doğru olmaz. Şimdi buradan açıkça bir şey ifade edeyim. Altılı masadan kaos, kargaşa çıkmaz. Kaos, kargaşa aradığınızda saraya dönüp bakacaksınız. Diğer konuya gelince, yani bu Cumhurbaşkanlığı sürecinin nasıl belirleneceği konusuna gelince, burada da şunu açıkça ifade etmek isterim ki, en iyisi yapılacaktır. Altılı masa her şeyin en iyisini yapacaktır. Milletimizi tatmin edecek şekilde ama başkalarının taleplerine göre değil. Milletimizi tatmin edecek biçimde bu süreci götürecektir. Ve en iyi şekilde de bu ülkenin 13. Cumhurbaşkanını belirleyecektir.
Efendim, müsaadenizle bize yönlendiren sorular oldu. Şimdi onları yöneteceğim. İlk olarak yönlendirilen soru Ulusal Kanal tarafından yönlendirildi. O soru şöyle. CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın düzenlediği helalleşme buluşmasında konuşan bir hanımefendinin daha önce yaptığı sosyal medya paylaşımları tartışmalara sebebiyet verdi. Sizin bu paylaşımlarla ilgili yorumunuz ne olacak?
Şimdi partimizin olmazsa olmazları belli.
Yani bu zaten tüzüğümüzde yazıyor. Mustafa Kemal Atatürk, onun devrimleri bizim partimizin olmazsa olmazları. O gün orada il başkanlığında insanlar helalleşmek için bir araya geliyorlarsa herkes bu çerçevede bir algıyı geliştirmiş demektir. Şunu tabii sormak lazım. Yani helalleşme dediğiniz zaman yani helalleşmede kul hakkı dışında kimsenin kimseye karşı bir kırmızı çizgisi olmaz.
Efendim, Fox TV tarafından yönlendirilen bir soru var. O soru da şöyle. Ulaştırma Bakanı birkaç gün önce sosyal medyadan paylaştığı paylaşımda İstanbul Havalimanı ile ilgili rakamları açıkladı. Paylaşılan rakamlar ekonomistler tarafından nasıl hesaplandı denilerek yoğun eleştiriye maruz kaldı. Siz bu açıklamayı ve bu rakamları nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ben de o geçenlerde gördüm, bu böyle bir afiş hazırlanmış ve İstanbul Havalimanı'nın ülke ekonomisine 81 milyar avro katkıda bulunduğu söylenmiş. Şimdi bu ülke kapı kapı dolaşıyor, bu ülkenin yöneticileri. Swaplar yapmaya çalışıyor, dışarıdan para bulmaya çalışıyor. Biz hep 128 milyar dolar nerede diye soruyorduk. Şimdi anlaşılan bu 81 milyar avro da nerede diye sormaya başlayacağız. Şimdi bakın, üç türlü yalan vardır. Yalan, kuyruklu yalan, istatistik. Bunların istatistiklere, rakamlara çok büyük işkenceler yaptıklarını bilmeyen kalmadı. Bir projenin üretim etkisi milli gelire, ihracata, vergiye etkilerinin hepsini birden kapsar. Yani milli gelir dediğiniz andan itibaren onun içinde üretim var, ihracat var. Şimdi bunların hepsini bir daha bir daha üstüne toplayarak bir ortaya bir korkunç şişmiş bir rakam çıkartmaktan meramları nedir? Bunu herhalde bakanlık çıkıp bir açıklayacaktır. Ya buradan soruyorum, neyi saklamak, neyin üstünü kapatmak istiyorsunuz? Açıkçası bu şekilde hesap yapanların kafasıyla bu ülkemizin daha hala nasıl batmadığına şaşmamak lazım.